İkinci partla karşınızdayız. İkinci bölümde lider Beşiktaş ve Galatasaray'ı konuşacağız. Yeni transferler, gündemdekiler. Ama Beşiktaş'ın 9 maçtır yükselen performansı, 8 galibiyet, tek beraberlik. Beşiktaş ilk yarıyı lider kapattı. Sergen Hoca da forvet istediğini açıklamıştı. Hulk konuşuluyor. Birkaç oyuncu daha var. Ama Beşiktaş'ta genel olarak şöyle bir algı da oluşmuş. Zaten iyi giden bir kadro var. Hulk mu gerekli yoksa takımı daha dolduracak bir isim mi olsun? Çok ya da çok transfer gerekli mi şeklinde. Açıkçası benim de gözüme hoş gelen bir oyun var Beşiktaş'ta. Zaten yani benim dememe de gerek yok bunu. <laughs> İyi oyunuyla lider kapattı ilk yarıyı. Onur'la başlayalım bu sefer. İlk bölüm Tufan'la başlamıştık.
Övmeye hazırım. Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. İlk yarıyı lider kapattı. Ya şöyle, senin cümlelerinden ne konuşsam diye düşündüm. Biraz transferle girdin aslında. Bana sorarsan Beşiktaş'ın iyi bir takım oluşturduğu görünüyor. Bu iyi takımı biraz çeşitlendirmesi lazım. Çeşitlendirmek oyuncu birbirine denk oyuncu ya da arasındaki fark bir tık olan oyuncu sayısını fazlalaştırmak lazım. Bu mevki mevki değişiyor Beşiktaş'ta. Stoper alternatifi bir tane arttırılabilir. Ön taraftaki kaliteli, yetenekli atlet oyuncu sayısı bir iki tane arttırılabilir. Bir tane de hani golcü oyuncu sayısı. Aboubakar'ın biraz ayağına baktığı zamanlar oluyor. Larin'in ekstra performansı var ama bir striker diyemeyiz. Bir tane yıldız olmayan, Hulk olmayan, gelince bu takıma rotasyona dahil olabilecek ama kaliteli olan bir golcü de lazım. Bunları yapabilecek mi Beşiktaş? Bence bu şampiyonluk yarışındaki şampiyonluk yüzdesini belirleyecek. Şampiyon olup olmayacağını bu belirleyecek. Yani göndermesi gereken oyuncular vardı Beşiktaş'ın. Onları şu ana kadar gönderemediğini gördük. İşte Mirin, Lens vesaire.
Evet.
Ljajic de deniyordu da Ljajic biraz takıma katılacak gibi sevgili yapmış. <laughs> Öyle diyorlar.
<laughs>
<laughs> Takıma katılacak çünkü sevgili yaptı. Bugün televizyonda da öyle bir yorum gördüm. Ressam sevgilisi sayesinde takıma katıldı diyor.
Yeni bir başlangıç yazmışlar ya her yerde.
Türk magazini boş durmuyor yani.
Kafasını topladı artık futbola %100 odaklanıyor gibi.
Yani kafası o kadar sosyal hayata göre bu kadar dağılıyorsa onunla sezon geçmez. Yarın şu anda kavga ediyor olabilirler sevgilisiyle ve yarın yine antrenmanda kötü <laughs> kötü halde olabilir. Ona bağlı sezon geçmez. Oralarda biraz alternatifi arttırması lazım ama elindekileri çıkaramadı. Nasıl olacak bu bilmiyorum. Eğer olmazsa diyelim ki sadece Koita geldi Beşiktaş'a. Yeterli olur mu o çeşitlilik konusunda? Şüphelerim var. Biraz şans gerekiyor Beşiktaş'a. Hastalık, kaza, bela, sakatlık minimum olacak ki Beşiktaş sonuna kadar böyle götürsün.
Bir şey daha sorayım, oradan devam edelim. Benim buna kendi bana sorulsaydı cevabım net bir şekilde evet olurdu ama bu kadar oyuncuyu kazanan Sergen Yalçın sorunlara rağmen, kafa yapısına rağmen, hani bu sevgili durumları vesaireye rağmen Ljajic'i niye bu kadar geç kazandı acaba?
Tufan Bey, fikriniz var mı?
Ya Ljajic'le bildiğin gelgitli bir ilişki yaşadı Sergen Hoca ve onu şeylerin önünde yaşadı yani. Hiç sakınmadan, zaten Sergen Hoca'nın kişiliği de karakteri de öyle olduğu için çok çekinmeden dedi ne, bize katkı sağlayacağını düşündüğümüz zaman oynar dedi. Çok, çok keskin açıklamaları vardı Ljajic hakkında. Bence Ljajic'ten bekledi adamı. Çünkü Sergen Hoca da biraz oyunculuk döneminde böyle bir futbolcu olduğu için yeteneklerin varsa çık göster dedi. Kanıtla dedi kendini. Her seferinde bunu yeniledi. Karagümrük hafta içi Karagümrük maçında gol attı, sayılmadı. Takım onu güzel böyle bir neşeli bir gol kutlaması yaptı. Sayılmadı gol ama bu hafta sonu golünü attı. Yani Beşiktaş ve Ljajic için sevindirici gelişme. Orası bir artı yazdı. Bence bir şekilde kazandı mı? Yani kazanmak üzere diyebiliriz en azından. Zaten yani sizin konuştuklarınızdan notlarımı alırken şimdi rotasyon konusunda dediğiniz gibi şu anda yani 13-14 oyuncu, 15 oyuncu maksimum oynayabiliyor Beşiktaş. Bu sayılar işte Fenerbahçe'de zaten yeteri kadar transfer ve oyuncu olduğunu görüyorsun. Galatasaray'da da hakeza hani yine onlar da biraz bir dönem bir sıkıntıya düştüler. Fakat yine de onlar da bir şekilde bu sayıyı çıkardılar. Şimdi zaten 2 tane de ekleme yaptılar. 3 de olabilir o ekleme sayısı. Fakat işte Beşiktaş bu Başakşehir galibiyetinden önce böyle bir sıkıntı yaşamışlardı onlar da. İşte böyle bir iki mağlubiyet olmuştu, beraberlik olmuştu. Sergen Hoca tartışılır konuma gelmişti ki oradan sonra bir çizgi çektiler. Başakşehir, ondan sonra Fenerbahçe, Galatasaray galibiyetleri. Yani orada inanılmaz bir seri yakaladılar. Orada işte nereden baksan 12-13 maçlık seride sadece 2 maçta galip gelemedi. Bir mağlubiyet, bir beraberliği var Beşiktaş'ın. Oradan sonra bir çizgi çekti. Şimdi o rotasyona, yani bu yeni rotasyona Ljajic ve Gökhan Töre eklemesi yapıldı takım içerisinde. Bu hafta sonu Gökhan hatta güzel de bir asist yaptı girdikten sonra. Mesela benim dikkatimi çekerken maçı izlerken hiç düşünmeden Ghezzal'i, takımın en çok asist yapan oyuncusunu hemen kenara çekti ve Gökhan girdi. Bir şekilde o asisti, golü getiren asisti yaptı. Aboubakar zaten yokladı, yokladı, yokladı ilk yarı. 2 tane attı, sayılmadı. Üçüncüsünü attı. Takıma galibiyeti bir şekilde getirdiler mi? Getirdiler. Takımda şey o. Ben şeye benzetiyorum biraz da. Ya bu aynı şey Fenerbahçe futbol takımı ve basketbol takımında da ben bunu çok net gözlemledim. Takımda çok kaliteli oyuncular var. Görüyorsunuz. Fenerbahçe Beko'ya bakıyorsun basketbol takımında. Hakeza Fenerbahçe futbol takımında da öyleydi.
Hı hı.
Fakat o galibiyet inanç, o ne bileyim o takımı bütünleştirici bir duyguyu, özgüveni yakalamadıktan sonra hiçbir oyuncu kalitesi çok önemsiz kalıyor. Yani o yüzden mesela Fenerbahçe Beko'da çok küçük bir örnek vereyim. O Kızıl Yıldız maçındaki son saniye Lorenzo Brown'un o basketi sayesinde takım inanılmaz bir seviyeye ulaştı ki bu hafta sonunda gittiler çok çok büyük bir deplasmandan galibiyet aldılar. Şampiyonluk adayı dediğin CSKA'yı yendiler. İşte şey için de Beşiktaş için de o direkt örnek Fenerbahçe gibi bir deplasmandan 4-3'lük bir galibiyet, muazzam bir şey birliktelik çıktı ortaya. Oradan sonra sadece bir Alanya deplasmanıyla Hatay deplasmanı kayıp. Ondan sonrası güllük gülistanlık Sergen Hoca ile sözleşme yenileme konusuna kadar geldi artık. Hak ediyordu zaten Sergen Hoca sözleşmesi yenilenmesini. Bu performansı göstermesi daha iyi bence, hak ediyordu zaten. Şimdi bu konuma geldiler. DJ Mo ki Beşiktaş'ın forvete zaten kesinlikle bir ekleme yapması lazım. Çünkü daha Beşiktaş ne Fenerbahçe ne de Galatasaray gibi bir eksiklik hissetti sakatlık konusunda özellikle. Yani şu Aboubakar, yani sakatlansın diye söylemiyorum ama Allah korusun herhangi bir sakatlıkta ön tarafta bir şeyin kayması, işte ne bileyim aynı hafta bir cezalı bir sakat yaşadığı zaman ne olacağı belli değil şu anda. Yani reaksiyon veremezse de takım, hemen veremezse de bir anda, çünkü mesela şey konuşuluyordu. Bu Ocak ayı çok yoğun fikstür. Ocak ayının neyse ki sonuna gelebildi, görebildi takımlar. Bir maç kaldı. Kısmetse bu önümüzdeki hafta sonu bitirecekler şu yoğun tempoyu. 8 maçlık yoğun bir tempo vardı. Yoğun bir fikstür vardı. Şimdi konuşmadan önce tekrar baktım. Yani Beşiktaş'ta Fenerbahçe güzel atlattı gibi gözüküyor şu yoğun fikstürü.
Yani evet.
Galatasaray'ın biraz bir tık Galatasaray iki mağlubiyeti var bu şeyde, sekansta değil bu dönemde. Biraz o yordu gibi. Yoksa dediğim gibi Beşiktaş şimdi bu yoğun fikstürden biraz çıktı. Ama şu 1 Şubat'ta bitiyor değil mi transfer dönemi, yanlış bilmiyorum.
Evet.
1 Şubat, 2 Şubat.
2. Evet 2.
Şubat'a kadar bir ekleme, belki 1+1 bir ekleme bile Beşiktaş'ın içini çok çok kolaylaştırır gibime geliyor.
Ya şöyle bir şey olamaz mı? Buradan da Pablo'ya geçsin söz. Leicester City şampiyon olurken 11+2 ile şampiyon oldu. Yani 11+2 oyuncu şampiyonluk kazanabiliyor. Beşiktaş şu an lider gidiyor ve 11+2 ya da 11+1 diyelim. Hadi Gökhan da kazanıldı ya da Ljajic'i de eklerseniz 11+2. 13 oyuncu şampiyon yapar mantığıyla gidersek Hulk'u da eklediğini varsayıyorum, tek transfer. Yine Beşiktaş'ın eli bence güçlü olabilir. Bana kalırsa 2 tane transfer olması gerekir. Ama Hulk'tan yana kullanacaklarsa tercihlerini Aboubakar'ın sıkıntı çekme ihtimalinde ya da belki bazı maçlarda ön tarafı çoğaltmak isteyebilirler. Bilmiyorum. O Sergen Hoca'nın tamamen kendi takdiridir. Ama bir Hulk bile oynarsa, yani %40 ile %35 ile oynarsa bildiğimiz Hulk Süper Lig için yeterli olacağını düşünüyorum. Burada Süper Lig'i kötülemiyorum ama ekstra meziyetleri olan bir futbolcu olduğu için. Yani şu an Süper Lig'de bir dış şut bile net bir şekilde maçı koparabilir. Yani tek gol çok kıymetli. Aşırı Şey demiştik podcast'te, bu sezon daha mı çok gol çıkıyor acaba dememize rağmen bazı maçlarda çok çok da yeterli olabiliyor. Buradan da Onur'a bırakayım.
Ya şu Tufan konuşurken ben senin söylediklerinin bazılarını düşünüyordum. Aslında kendim söyledim. Kadroyu genişletmek lazım diye ama şöyle de bir durum var aslında. Ya başarılı takımlara baktığımız zaman 13-14 oyunculu kadrolar aslında hoca gözüyle de baktığım zaman bir idareci gözüyle de baktığım zaman daha iyi takım yapılabiliyor ve oralarda daha iyi takım oyunları, daha rollerin belli olduğu güçlü takımlar çıkarılabiliyor. Ama bu senenin biraz istisnai durumu var. Hem maç sayısı fazla hem de başınıza ne geleceği belli değil. O yüzden biraz hani benim normal futbol anlayışıma göre Beşiktaş'ın belki tek bir forvet transferiyle rotasyonu normal. Ama bu seneye göre dar kalıyor. O yüzden aslında biraz rotasyona değindim. Onun dışında Beşiktaş'ın yani biraz tereddüt ettiğim benim son iki maçta farklı bir oyun oynadığını ben gördüm. Sergen Hoca gol yemeyelim bir şekilde atarızı takımına da kamuoyuna da geçirmişti ve bunu uyguluyordu. Geride çok iyi bekliyordu. Kaç maç boyunca gol yemedi. Bir şekilde de atıyordu. Uzun toplar, direkt toplar, 15-20 dakikalık baskılar vesaire. Gol yemediğin zaman büyük takımsın. Yetenekli oyuncuların da var. Bunu uyguluyordu. Biz de diyorduk ki rakipler çok üstüne gelmezse Beşiktaş'ın daha temkinli oynarsa nasıl olacak? Son iki maçta Beşiktaş bu oyunu oynadı. %70'lerde toplu oynamalar, topu ayağında tutma, rakibin üstüne gitme. Bence bu oyunda daha çok zorlandı. Bilmiyorum. Skorlar iyi görünüyor. Ama oyunların dakika dakika geçişine baktığında Beşiktaş'ın zorlandığını, özellikle son maçta ciddi zorlandığını, pozisyon...
Galatasaray Göztepe maçı. İç sahadaki dediğin gibi topu Beşiktaş'ın aldığı maçlar kastediyorsun biraz değil mi?
Evet. Yani son haftalarda biz rakipten topu alarak da oynayacağız. Başka bir oyunumuz da var. Artık bunu yavaş yavaş oynayabiliriz de geçti. Bence geçtikten sonra daha çok zorlanıyor. Bu oyunu ligin ikinci yarısında daha iyi yapmak zorunda kalacaklar. Bu oyunu yapmak zorunda kaldığınız zaman da farklı açıcılara ihtiyacınız olacak. Yani o Aboubakar yine ceza sahası içi golcülüğü var ama Larin'in ya da Mensah'ın o box to box geçişlerini yapabileceği alanlar az bulununca Beşiktaş'ın daha merkez bir golcüye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani şu anda ilk yarı benim gözümde Beşiktaş ligin en iyi takımıydı. Bunun da bence temeli şöyle. Alptuğ biraz önce bahsetti. Hani Sergen Hoca oyuncuları kendine Yeniden doğuruyor, kendine getiriyor ya da parlatıyor, nasıl adlandıracaksak. Evet ama bence biraz da bunun olabileceği ortamı yaratmaktan dolayı bu oluyor. Yani bireysel o mentörlükten değil de ben Caner'i istemiyorum deyip, ben işte Hulk'u istemiyorum deyip, sezon başında bir yıldız forvet Balotelli'yi istemiyorum deyip kendi hükmedebileceği ve birbiriyle eşit düzeyde yıldız olan oyuncularla oynarsam daha takım oluşturabilirim fikrini yerleştirince oyuncuları kazanıyorsun. Oynamayacak oyuncuyu Sergen Hoca da kazanamıyor, Mustafa Denizli de kazanamıyor, Fatih Hoca da kazanamıyor. Yani Şenol Güneş'e yıllarca dediler bunu. Ben şurada hani yazsam bir sayfa Şenol Güneş'in kazanamadığı oyuncuları yazarım. Yani Kerim Frey'inden Gökhan İnler'ine bir sürü oyuncu var. Olmuyor. Sergen Hoca da Hasic'i hani kazandı diyemeyiz. Belki hani kazanılmayacak da bir oyuncu ama sonuç olarak bir yere getirdiğini söyleyemeyiz. Adem Ljajic'i kazandı diyemeyiz. Ya bu Sergen Hoca'nın zaafı değil, olmayacak oyuncu olmaz. Önemli olan olmayacak oyuncuyu 11'de oynatmaya devam edip takımı bozmuyor olman. Sergen Hoca bunu iyi yapıyor. Sen kardeşim olmadın, bu takımda oynayacak kapasitede değilsin, kenarda dur. Bu disiplini sağladı. Bu disiplinle Beşiktaş bence lider kapattı.
Ben şöyle bir hemen ek yapayım.
O zaman ufak bir kapat. Oradan da Galatasaray'ı ve zaten büyük olayı konuşmaya geçelim.
Tamam. Tamamdır. Zaten biraz da böyle genel bir kapsayıcı bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi ligi 44 puan ilk yarısını resmi olarak kapattı Beşiktaş. Ben ikinci yarıda kimsenin bu puana ulaşabileceğini düşünmüyorum. 20 maç sonunda 44 puan, 44 artı 44 yani maksimumunu konuşursak 44 yine aldığını varsaysak bile Beşiktaş'ın 88 puan, bence şampiyonluk puanı 80 puanın altında olacak gibi düşünüyorum. O yüzden belki hem Galatasaray tarafında da konuşurken şimdi onun da üstünden tekrardan bir geçeriz. Onur'un da fikri merak ediyorum çünkü şampiyonluk puanının barajı kaç olur gibisinden.
Ya ben bu hesabı çok yaparlar. Böyle hani Metin Tekin geliyor <laughs> aklıma. Böyle hani puan hesapları vesaireler. Ben hiç o hesaplarda bulunmam ama şunu diyorsan ikinci yarıda daha fazla mesela Fenerbahçe ile Beşiktaş bir seri yaptı diyebiliriz şu anda. Arada mağlubiyet olmasına rağmen yani 7'de 6 gibi, 6'da 5 gibi serileri var. Ben bunların olabileceğini düşünüyorum ikinci yarıda da. Bu da hep söylediğim bir kısım takımın bu senelikte zayıf kadrolarla mücadele ediyor olmaları sebebiyle bunun yaşanacağını düşünüyorum. Yani o yüzden puan barajı yüksek olabilir bence.
Bu arada Fenerbahçe Beşiktaş'ın yakaladığı galibiyet serilerindeki takımlar neredeyse birebir aynı. O da farklı bir dipnot. Dediğine
Ortak özellikle
destekleyebilir.
Mali durumlarının kötü olmaları olabilir ortak özellik.
Olabilir.
Bilmiyorum.
Yani bir de işte dediğim gibi şanssız dönemlerini yakaladı diye düşünüyorum Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta.
Sene sonunda yine kafa kafaya girersek keyifli bir final izleyeceğiz o zaman. Bunun da bir avantajı olabilir.
Kesinlikle.
Trabzonspor da geliyor.
Yani.